Geliyor. Uuu şey.
Kafa atmıyor.
Israrla kafa atıyor. Aynen balon. Evet. Anneleriyle beraber yüzen ördek.
Çirkin ördek. Yeşil başlı göval ördek.
<laughs> Evet, başladık arkadaşlar. Sabah sabah esprilere. <laughs> Ama buradan güneş çok.
Yaprak sarması var mı?
Bugün yaprak sarmasızız. Bugün ne var abi menüde? <laughs> Hiçbir şey.
Bugün biber dolması var sana.
Biber. <laughs> Biber dolması.
Biber dolması var bugün.
Evet. Hüseyin Yasin abimiz.
Fethiye'deki noktanız. Hisar balıkçılığı. Tolga yine su almayı unuttun herhalde. Bıktım şu şeyi. Ulan ben miyim Miço, sen misin Miço?
Evet.
Miço ettin bizi ya.
Ferhat abi suyumuzu almayı unutmuş. <laughs> Geçen gün yaprak sarmasının intikamı. <laughs> Yasin abi Hisar balık.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I
Hiçbir şey aklına gelmedi.
Benim ota suda ya, ondan dolayı dedim.
Ben onun beynini nasıl döndüreceğim?
<laughs> Evet, çekiyor. Buradan güneş açısı daha güzel, buraya geçtim. Haydi Fangri geliyor arkadaşlar. Fangri geliyor, Fangri'miz. Evet. Bu sefer kaçmasın lütfen Allah'ım, lütfen kaçma. <laughs> Ferhat abi çekiyor, ben dua ediyorum. <laughs> Kaptan Hüseyin Yasin abimiz. Haydi bakalım. Fethiye'de Hisar balık avı.
Hisar balıkçılık.
Hisar balıkçılık. Tüm dostlarımızı bekleriz arkadaşlar. Geliyor.
Oo şey.
Kapatmıyor.
O ananı satayım. <laughs> Balonmuş lan.
Let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control of this paradise.
Balon.
Allah cezanı versin senin. <laughs> Vay arkadaş ya.
Benim de daha iner inmez oradan kesti o zaman.
Aynen. Abi silikonumuzu ne hale getirdi?
Hiç ya.
Şunu gösterelim ya. Silikonu ne hale getirdi arkadaşlar.
Onun ne ilk ne son icraatı.
Şaka gibi ya.
Şurada pense var, onu bir verdim.
Hangisi?
Balonlarla dans.
Şunun için mi? Heh. Ah, tutuyorum. O gitti artık o silikon. Kuyruklu.
Hemen.
Sevmiyorum canım, ben de sevmiyorum da.
Evet arkadaşlar, yine <laughs> balona denk geldik. <laughs> Silikonumuzu pert etti. Şuna bakar mısınız ya?
Takımı tuttu. Bırakın.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Arkadaşlar özellikle bu tarz shorejigging avları tarzı videoların, ondan sonra trekking, böyle yürüyüş, dağ yolu vesaire, bu tarz böyle maceralı videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten sevinirim. Ve bu arada arkadaşlar isteklerinizi yorumlara belirtin ki onlara göre kendime bir plan çizeyim, proje yapayım ve av ritüeli oluşturayım. Yani avlarımı planlayıp ona göre yapayım. Hani tatlı su avları olsun, deniz avları olsun, işte vesaire, değişik bushcraft olsun, hani o tarz böyle trekking, o tarz şeylerin zaten ben hani balıkçıyım ama aynı zamanda doğanın içinde Sürekli böyle doğadayız yani. O yüzden bu tarz videoları hani istek ve arzunuzu belirtirseniz ben de ona göre bir proje plan yaparım. Ve hep birlikte güzel videolar oluştururuz. Bakın görüyor musunuz ya? Ağaçların yeşilliği ve burnu görüyorum, evet. Karşıda beş adalar var. Çok güzel yerler. Zaten fazla avlanmayacağım ama yine de bayağı olmuştu gelmeyeli, özledim. En son geldiğimde biliyorsunuz ki orfoz aldım arkadaşlar. Evet. Şu anda burun tarafına geldik. Su çok güzel. Tam istediğim gibi dalga var. Dikkatli olmamız lazım kayalardan. Çünkü bazı kayalar tam oturmamış yerine ve oynuyor inerken. Avlanacağımız yeri koşullanıp meraya gideceğiz. Evet. Evet arkadaşlar. Shorejigging liderim kamışımı açtım. Liderimi bağladım. Jigimi taktım. Kakıç ve jig çantamla beraber şu anda oltamı atacağım yere doğru gidiyorum. Size şöyle söyleyeyim. Deniz çok güzel. İnanılmaz güzel dalga var. Tam trofe balık havası. Bakın şuradaki burun var ya. Tam burunda atacağım. Evet, çantamı şöyle koyayım. Kakıcımızı açık tutalım arkadaşlar. Çünkü ne olup ne olmayacağı belli olmuyor. Buralar tam trofe balık yeri. Her an her şey olabilir. Kakıcı koydum. Aha, aldı. Bu ne?
Allah kahretmesin. Balon. Balon arkadaşlar. Yolda yakaladı. Evet, korktuğum yine oldu. Ve balonlar yine geldiler meraya. Ah. Molix Crazy Pink. Evet. Korkuyordum. Yine korktuğumuz başımıza geldi. Dur ya, dur ya. Heh, çıkarttım. Evet, ahtapotumuzu biraz zedelemiş ama olsun. Balonu kıyıya aldık. Varan bir. Evet. İkinci balonu aldık. Aha, kaldırırken düşürdük arkadaşlar. İkinci balonu almıştık. Kaldırırken düşürdük. Tüh. Bugün anlaşılan balon temizliği yapacağım ya. Belli oldu. Kaldırırken düştü. Sağlık olsun. Ay. Aşırı dalga var. Molix Teos. Güçlü bir balık bastı. Arkadaşlar. Balon mu acaba?
Israrla kafa atıyor. Aynen balon. Dev gibi bir balon abi. Evet. Neyse ki çok fazla zarar verememiş. Evet, gördüğünüz gibi. Gel buraya, sen suya gideceksin. Seni göndermem. Suya göndermem seni. Ah. Kakıcı kapatıyorum. Hava zaten çok bozuk. Aslında güzel hava da. İstediğim gibi ama. Baksanıza. Ne kadar büyük ya. Arkadaşlar çok dalga vardı. Yani şöyle diyeyim size, her yer balon. Yani tekneden olsun, işte bir saat orman yolculuğu kıyıdan olsun, her türlü balonlar bizim peşimizi bırakmıyor. Yapacak bir şey yok. En azından aksiyonları güzel. Gerçekten keyif veriyor. Her ne kadar asistlerimizi ve çoğu zaman jiglerimizi kesse de keyfi yeter diyoruz arkadaşlar. Bu hem tekne hem kıyı, yani falezler, kayalıklar artık nasıl derseniz, macerası da burada son buluyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.